Geyikler zombi olmuş. Ne halt edeceğiz şimdi dediğiniz anda bir yiğit çıka gelir yedi düvel ıraklardan. Kandan ve irinden yollar açmış, dosta dost, düşmana akraba olmuş. Kuyruğu dik ve kendinden emin heybetiyle, duydum ki zombileriniz varmış, yönü gösterin yeter. Yerkürede zehirli ya da zombi fark etmeksizin alayına yapıştıran bu katıksız deli, aynı zamanda ruh ve beden sağlığı bozulan ekosistem için mucizevi bir ilaçtır. Kimse bilmese de denge ve denetleme vazifesini layığıyla yapan bu cengaveri bir Yoruba atasözü şöyle açıklamıştır. Bal porsuğu mekan basarsa ağanız olur. Yan bakayım derseniz babanız olur. Ölmek için sebebi olmayan ama yaşamında daima sınırında yaşayan Balemdar sürüsüne bereket diyerek rastladığı her hadsiz güruha orta yerinden dalar. Aslında yemeği düşünmediği iri hayvanları adam yerine koyup saldırmaz. Ama bela arayanı da boş koymaz. Dizüstü yaşamaktansa ölmeyi yeğleyen bu yiğit, yiyorsa beni öldürürsün, yemiyorsa sıkıntı yapma, façanı bozmak boynumun borcu olsun deyip muhatabının gönlünü hoş etmeden de oradan ayrılmaz. Bir porsuk atasözünün dediği gibi, başa bela gelmez, hak yazmadıkça, hak bela yazmaz, kul azmadıkça. Sıra dışı içerikler için takipte kalın.